Anlasın.
Taşa çarpıyoruz mu?
Çarpmıyor, çarpmıyorum. Devam. Eyvah. Modun. Şuna bak.
Oğlum o şey normal rafting yapanlar hiç böyle şey olmaz ki.
La onlar eğlenemiyor ki. Onlar on kişi bir tane botun içine biniyorlar. Kürek çeke çeke.
Ha.
La öyle eğlence mi olur? Öyle eğlence mi? Eğlence böyle olur. <laughs> Oo, bak bak nereye zıplıyor. Oo, şöyle yap bak. Şöyle yap, şöyle yap. <laughs> Oo. Dalga.
Aşağı dikkat edin. Veysel yürü önden yürü önden.
Dalga, dalga, dalga.
Aşağı dikkat edin, tam ortada şey var. Ayaklar, ayaklar yere değiyor. Tam ortada küçük var, aşağı dikkat edin. Ayaklar yere değiyor.
Eyvah. Hoca çok tehlikeli bir yere geldik yine.
Yani
Şöyle sağdan. Sağdan gidelim değil mi?
Tam ortadan değil, sağa yürü.
Beni takip et hoca.
Ben ayaklarımla şey yapıyorum sana.
Eh, tamam.
Destek veriyorum.
Burası sağdan geçeceğiz. Sağ kütüğü görebiliyor musun hoca?
Yok. Ne küçüğü oğlum?
Eyvah eyvah.
Ben sizi, ben sizi görüyorum bir tek. <laughs>
<laughs> Heh, böyle devam.
Sola git hadi.
Şu an sıkıntı yok hoca.
Heh, küçüğü şimdi görüyorum sadece.
<laughs> Şimdi göre <laughs> görüş alanına girdi. Kütük görüş alanı. Eyvah.
Gel buraya gel. Reis. Değdi mi?
Aa!
Değdi mi?
Aa!
Değdi mi?
Çarpan dedi. Aa!
Değmediyse, değmediyse sıkıntı yok.
Oğlum ağaç çarpıyordu ayağıma.
Biz şu an neredeyiz? Bizim yerin altına geldik mi?
Yok, sinyale daha gelmedik. Daha, daha var.
İyi yine. Bayağı da geldik ya.
Bak bunlar durgun.
Buralarda kimse var mıydı?
Bak bunlar durgun ya, derin bunlar işte.
Derin değiller lan o kadar.
Ha, in bakın be. İnsene be.
Neyse ayağım değmiyor.
İn de be, bir daha çıkabiliyor musun?
<laughs>
<laughs> Oh.
Ortalayın, sağda küçük var. Dön sağa şöyle. Dön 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 dön. Dön. Ha.
Ah.
Böyle iyi bir su bak da. Sola gel sağa. Odunu görüyorum. Görüyorum odunu, o kadar değil artık.
Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Öyle çekin.
Çırp çırp ayağını.
Ayağıma çarpıyor.
Ayağını çırp ayağını ayağını. Ayağını çırparsan gidersin.
Heh tamam. Sıkıntı şu an sıkıntı.
İstediğin hangi yöne gideceksen o yön ayağını çırp.
Ben ayağımı çırpmıyorum. Ayağımı saldım suyun içine.
Oğlum bu şey çok rahatmış lan Veysel. Ha.
Aa benim öbürkü büyük de rahattı ya.
Senin alttan buradan yayın girse. <laughs>
Aa yayını geçtim. Daş, daş değil hoca, daş.
Oğlum bunu ters çevirsek aslında bu şeyler belimize batıyor ya.
Çevredin ya, tutacağız diye, tutacağız diye öne koydum.
Tutacağız diye öne koyduk.
Şurada a, bak.
Ha?
Sizin orada şey yaparık. Sizin orada da elimize alacağız bunlara.
Ha.
E mecbur. Sizin orası sakat.
İyi, ben iyi yön veriyorum sadece. Ayaklarını da çırp.
Soğudu ya. Üşümeye başladım yine. Bak suyun içi sıcak ama değil mi?
Ha.
Bak elimi sokuyorum mesela. Sıcacık. Ah.
Sonunda mı? Kimin yerinin altı burası? Ha. Ayaklar değiyor mu lan bunlarda? Değiyor.
Bakayım.
Sola geç.
Aa değiyor evet.
Sola geç.
Oo. Oh hoca çok ayak çırpıyorsun ya.
Sola geç sola.
Ayak çırpma.
Oğlum bir tarafına girecek şey.
Bak şöyle elinle şöyle güzel güzel.
Ya öyle.
Abi öyle yapıyorum.
Sen öyle yapıyorsun, biz yapamıyoruz ama.
Sağda solda duruş var ha.
Daha öncekinde de öyle yaptım.
Ha?
De sola gitme gel.
Ortadan gidiyor.
Burada da ayak değmiyor yere ha.
Gel gel so sağa gel.
Kardeşler.
Sağa gel hoca.
Ayak hiç değmiyor.
Küçük var. Ah.
Ayak hiç değmiyor buralarda yere ha.
Değmez. Böyle durgun yerler derin.
Evet.
Çırpın çırpın çırpın. Çırpın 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 çırpın.
Ayağını tut, ayağını tutmasan
Dönemiyorum ki. Dönemiyorum, kaldım ha.
Ha gelmemişiz ya.
Daha oğlum daha var.
Bayağı var ha.
Yine bayağı geriden bindik ha.
Aynen.
Oh.
güzel bir şey ha.
Güzel tabi la. Sabahki daha güzeldi.
Ayaklar hiç değmiyor.
Bak şu an sen şey
Nasıl sabah ne zaman yaptınız oğlum?
Sabah dedi işte az önce.
az önce <laughs> hani sen şu an şeyleri görmedin.
<laughs> Geldim.
Neyleri?
Böyle dalgaları görmedin. Bir tane dal orada bir tane dalga gördün ya.
Ya hocam var ya bak öyle bir öyle dalgalar var ki öyle dalgalar var ki bunlarla zapt edemez.
O dalgadan büyük dalgalar var.
Ay, bu, bunlar tehlike orada.
Bak üstünden kesin gider bu.
Bunlardan kayarsın ama ona vücudun oturuyor tam.
Atar seni. İşte onları göreceksin asıl.
Hızlandı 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 kendini zapt etti. Ortada
Asıl o dalgaları göreceksin var ya.
Oğlum çırp şöyle çırp.
Aa, oğlum ayağa çıkmaya gerek yok ya. Ve elim.
sadece elinde kontrol edebilirsin.
Taş var ha.
Aynen elin. Bak elinle şöyle.
Nerede o dalgalar?
O dalgalar daha yukarıda.
Çok geride onlar. Biz onlardan da sola bindik.
Allah Allah.
Ve kireçli onlar da o dalgalar.
Allah.
Tabi. Biz ön, öncekinde ee,
Biz de şeyde bindik ya. Dediğim gibi Halil'e köprünün oradan bindik.
Ha. Veysel yürü önden.
öncekinde oradan
<laughs> Bir küçükleri söyle.
Gel sen buraya.
görünüyor zaten ya. Küçükler görünüyor burada.
Nereden görünüyor? Benim gözler görmüyor.
Oğlum sen,
<laughs>
Ben görüyorum ben.
sen bizi takip et. Biz ezberledik oğlum bunları artık.
Ben görüyorum.
Oğlum her sene değişiyor mu?
Senin yerin mi o?
Sen ezberlesen ne olacak? Her sene değişiyor.
Korktum amına koyayım balık gibi.
Her sene değişiyor da.
Evet.
Biz daha diyorum ya. Daha bir saat önce bindik. <laughs>
Valla geçen seneye göre çok daha temiz ya.
He, geçen sene daha kötüydü.
Dalgalar.
Suyun orasında kocaman ağaç vardı.
<laughs> Oley.
Böyle dalgalar güzel oluyor ya.
Oley.
Bak işte diyorum ya, bunların daha büyüğünü düşün. beş altı katını düşün.
Beş altı kalır.
Bu takılı kaldı. Gayanın üzerine takılı kaldı diyorum.
Ha, kayanın üzerine takılı kaldım lan.
Kaldı böyle.
Böyle bir zıpladım. <laughs> Kayanın üzerine.
Takıldı kaldı böyle burada.
Ha.
Sizin şeye geldik lan yerin altına.
Geldik.
Kiremit diye.
Heh, aynen şimdi oradayız bak.
Evet. Bayağı yaklaştık.
Hocam.
Kısa sürdü.
Elini ver, elini tut canım.
Elini tutayım. Elini ver. Tut, el ele mi tutuşuyorsunuz lan, ne yapıyorsunuz?
Ya sen nasıl senin insan?
Oğlum ben suyun içine elimi sokmayı seviyorum. Böyle suyun içinde.
Burada başka
Vıcık. Cıvı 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 cıvı. Cıvı cıvı cıvı.
Sen ne yaptınız da küstürdünüz lan beni?
Ne bileyim ya.
Şey yapmadık.
Sen mi yaptın?
Biz bir şey yapmadık oğlum. Darıldı. Ha.
Herhalde.
Fatih abinin yere geldik.
Bizim yer lan ne Fatih'in yeri.
Heh, ne bileyim ya, ondan olsun.
Şimdi yer var ya orada.
Ya ondan olsun ya.
Ne alakası var?
Ba- <laughs> lazım.
Manyak. Bizim.
Bana lazım değil. Ah.
Ha dalga.
Bak bak.
Hey.
Hop.
Sokak sokak bu dalga.
Hoppa. Çok güzel lan.
Evet, öyle değil.
Biraz daha sağdan.
Hocam bu tarafta küçük var, dikkat et.
Nerede?
Sinyale yaklaştık hoca. Birazdan ineceğiz.
Benden taraf, benden tarafta küçük var.
Botlardan ineceğiz birazdan.
Evet, sende sıkıntı yok.
No problem.
Biraz daha bana doğru yaklaş şimdi.
Gelmiştir.
Yaklaş, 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 yaklaş. Tamam, tamam. Şimdi önümüzde ip var hocam, tamam mı?
Oo, güneş çok güzel ya.
Ne ipi lan?
Suyun üzerinde bildiğin ip gerdik biz.
Ne körü?
Dün geldik onu biz.
Aynen. İpi
Bizim yere takılmamak için mi? <laughs>
Hayır.
şimdi oradan ipten tutacaksın, orada ineceksin.
Güvenlik şeridi.
İneceğim.
Aynen.
Niye?
İpe tutunacaksın, ineceksin orada.
Tamam.
Oraya doğru yürüyerek devam edeceksin.
Tehlikeli yerlere
Sinyali açana kadar.
sağa gelin lan.
Bunlar da bunlar da öyle başladı. Ya benim kafa yaptım ya.
Sağa gelin.
Orada. Burada
Sağa gelin, sağa gelin, sağa gelin. <laughs> Ah.
Kaldı.
Evet, şey yaklaştık.
Ya maşallah götlere bak ya.
Hoca buralar derin değil.
Benim kabadayıdır.
<laughs> Bak ipe geldik hoca.
<laughs>
Yavaş yavaş in. İpe takılma. Heh.
Oğlum bu anama
Eyvah eyvah, ters çevir. İp bu.
Sakin olun ya.
Bırak verme elinden.
Oğlum taşlara bak.
Heh.
Eee, gel buraya.
Gel.
Bırakma lan bırak.
Allah.
Ha atladım.
Vallahi çok çok ya.
Oğlum şu ipi kaldıraydın lan.
Buradan böyle mi gideceğiz?
Ya o kaldı kendine.
İpi ip.
Odun modun tutar ya zaten.
Kaldır bence de. Kopmasın lan. Kopar öyle.
Suyun içinden mi gidiyoruz böyle?
Tabii sinyali geçene kadar.
Ya atladım.
Koptu mu?
Yok ya.
Heh.
Kopmazlar. Gerçek.
Tamam ya.
Yeni mi geldin sen?
Dün geldik. Ora bizim emniyet şeridi. Emniyet şeridine geldik mi? Buradan yürüyeceğiz. Allah be. Oh. Benim alakası. Allah.
Besle, besle kaydettin mi?
Tabii. Ah. Nereye koyacağım?
Allah korusun.
Allah. Şunu, şunu bir kafama takayım. Kafamı.
Neyi kapalı?
Şunu. Allah kafama düşüyor. Bakacağım mı da?
Sağ ol lan.
Bunun şarjı bitmedi bu sefer hala.
Bu sefer yapsak da gitsek nasıl olur acaba? Neyse ben buna yapmam.
Yok oğlum. Bak şu kenar var ya. Ta oraya bir giriyorum.
Direkt oraya götür. Allah Allah.
Direkt oraya.